Cinsel sağlık, üreme sağlığı alanında tüm konularda hizmet veriyoruz. Erken yaşta zorla evlilikler, normal ve riskli gebeliklerin takipleri, tıbbi cihaz ya da malzeme gereksiniminde ilgili kurumlara yönlendirmeler, aile planlaması alanında hem yöntemlerin anlatımları hem de bu yöntemlere ulaşımların sağlanmasını gerçekleştiriyoruz.
Bir akran eğitim oldu. Ben de katıldım oraya. Ondan sonra çok sevdim aktiviteler falan. Ondan sonra e, burada başladım.
Danışan ilk geldiğinde biz karşılaşıyoruz danışanla, bilgileri alıyoruz. Ondan sonra eğer bir sıkıntısı varsa hemşireye yönlendirme yapıyoruz. Psikoloğa yönlendiriyoruz. Daha çok böyle yönlendirme yaptığımız vakalar JÜSÜS, D C D Ş, sağlık hizmetleri falan gibi.
Aslında sosyalleşmek, müzik eğitimi ya da akran eğitimi üzerinden eğitimler aldım. Gelişmeme de katkılar sağladı.
Oturumlar, psikolojik olarak işte ya da hemşire danışabileceğim bir konu kadınsal olarak gelip konuşurum burada.
Gençlik kuruluna katıldım. Bazı konular hakkında tartışıyoruz. Bayağı gelişti burayla birlikte.
Durumlar müsaade olmadığı için okula bıraktım. üç dört sene okumadım. Onların yüzünden zaten e, okula döndüm. Yani çok güzel bir hizmet verdiler bana.